Yerleşecek yer aramak camiinin avlusunda, soğuk bir taşa oturmak gün doğmadan şehzadebaşında, başı avuçlara almak, kuşların kanatlarını toplamak gecenin çatı katından, gün doğmadan şehzadebaşında. Yüzü gözü toz içinde şiirden mest develerin, gül dökülür heybesinden gün doğmadan şehzadebaşında. Yoldan geçen birkaç çocuk, kubbeyi tutan aydınlık, mezarlarda yeni sesler, gün doğmadan şehzadebaşında. Lale gibi çeşmeleri, menekşeden sebilleri, türbeleri bir şelale, gün doğmadan şehzadebaşının. Külahıyla Yunus Emre, sarığıyla Akşemseddin, kavuğuyla Mimar Sinan, gün doğmadan şehzadebaşında. Tek başına veli ağaç, dallarıyla taşır göğü, köklerine bağlı toprak, gün doğmadan şehzadebaşında. Kaf Dağı'ndan daha yüksek, Çin Seddi'nden daha uzun, içimizde med ve cezir, gün doğmadan şehzadebaşında. Gün doğmadan şehzadeler, ellerinde meşaleler, şehzadebaşını gezerler, gün doğmadan şehzadebaşında. Cin halkından kafileler, katır sırtında geçerler, kıra kıra kemanları, gün doğmadan şehzadebaşında. Kızaran ufka selam, Süleymaniye'den, Beyazıt'tan, mutlaka olmak isterim, gün doğmadan şehzadebaşında. Gün de doğar, gün de doğar, bir gün mutlaka gün doğar. Gün doğmadan neler doğar, gün doğmadan şehzadebaşında.